Merhaba sevgili teraziler. Evet, ne yapıyoruz bu hafta hep birlikte? Bakalım burcumuzda neler bekliyor? Yükselen teraziler, tabii ki ben de yükselen terazi olarak kendimizi ve sizi anlatalım. Bakalım bu hafta ne yapıyorsunuz? Teraziler, yükselen teraziler geçtiğimiz haftalarda 2 Ekim'de güneş tutulmasının etkilerini yavaş yavaş görmeye başladınız. Şimdi tam bu etkiler ortaya çıkarken Perşembe günü Türkiye saatiyle 14.28'de bir dolunay gerçekleşecek sizin zıt burcunuzda Koç'ta. İlişkiler çok önemli. Biliyoruz ki ilişkiler konusunda akıllısınız, çok güzel ilişki yumağınız var, enerjiniz çok güzel, alışverişleriniz, özellikle sizi siz yapan sosyal hayatınız. Hani çoğu zaman teraziler için aşk ve sosyal hayatı çok güçlü insanlar derler. Gerçekten öyle. Çevrenizde hayranlık bırakmaya bayılıyorsunuz. Bu arada Mars 10. evinizde. Yengeç burcunda devam ediyor Mars Yengeç burcunda. İş konusunda aktifsiniz, her konuda kendinizi gösteriyorsunuz. Enerjiniz gerçekten çok yüksek. Fakat sizi yöneten Venüs ne yapıyor? Cuma'dan sonra Yay burcuna geçiyor. Yay burcu sizin için daha ılımlı. Böyle sosyalleşeceksiniz, dolaşacaksınız, aşk gezileri yapacaksınız, arkadaşlık gezileri yapacaksınız. Gittiğiniz ortamlarda insanlar size güzel bir şekilde hayranlıkla bakacaklar ve Koç'taki dolunay Yay burcuna 120 derece açı yaptığı için özellikle Cuma'dan sonra siz sevgili terazilerin enerjileri bir güçleniyor ki sormayın gitsin. Fakat ailevi konularla da ilgili sorunlar da çözülmek üzere. Çünkü geçtiğimiz hafta Plüton 12 Ekim'de retrodan kurtuldu. Sizin aile, yuva, yakın ilişkiler, kendinizi kendinizde keşfettiniz. Keşfetmeye de hazırsınız zaten. Enerjinizi çok seviyorsunuz sevgili teraziler. Bu arada kendinizi de çok seviyorsunuz. Bu arada Merkür Akrep Burcu'nda, para evinde. Çok istediğiniz o derin size duygusal bazlı güzel işler yaptırabilecek, parasal gelirlerinizi arttıracak derin araştırmalar içindesiniz ve bunu o kadar güzel yapıyorsunuz ki siz sevgili teraziler inanılmaz bir böyle dans eder gibi hayatla işinizi yapıyorsunuz. Bu da size çok yakışıyor tabii ki. Mars'tan tabii ki güçlü bir etki alıyorsunuz. Kariyeriniz çok çok önemli. Bu arada sevgili teraziler, Merkür, Jüpiter retrosu var. Jüpiter retrosu sizi birazcık sosyalleşmeye ya da yeni konularla ilgili araştırmaya neden oluyor. Hani vardır ya ruhsal hayatımız, ben şunu öğrenmeliyim, şunu yapmalıyım, bu iş neden böyle, ben yabancı dilimi niye yarım bıraktım gibi konular aklınızdaysa şu dolunay Koç'tayken Artı Jüpiter'de 9. evinizde retro yaparken hadi bakalım eskimiş böyle unutulmuş ya da sizin için gerçekten önemi var ama bir türlü fırsat bulamadığınız işleri yapın bakalım sevgili teraziler. Evet, gücünüzün farkındasınız. Özellikle dolunay ilişkiler konusunda. Tabii ki bunun bir eksi tarafı da var. Bazı ortak ilişkilerinize veda edip yeni bir işe de başlayabilirsiniz. Bazı insanların gerçek yüzünü görüp ilişkilerinizde ve ortak ilişkilerinizde kendinizi yeniden empoze edebilirsiniz. Yani terazileri öyle güzel imajlar, öyle güzel bu dolunay telkinler verecek ki kendilerini ve çevrelerini çok daha iyi tanıyacaklar. Evet sevgili teraziler, ilginç, sıra dışı, hoş, güzel bir hafta ve size olumlu gelecek diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.